Abi ışığı kapatmak şey. Gözleri alıyorlar.
Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Fark etmez.
Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Sağ ol, sağ ol.
Alan, alan, alan burada, alan. Bak şurada, şurada alan. Alasın.
Ana yemek yiyor, durmadan havanın derdi yok.
Bak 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 kim?
Evet, kızlarımız hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizin yılbaşı çayla geçiyor herhalde.
Aynen.
Çay partisi verdiniz. Evet, sizi tanıyalım. Çay partisini siz veriyorsunuz herhalde. Evet, bu parti, Partiyi verebilmek için 365 gün beklediniz.
Çay var dediler, geldik. Evet.
Ne hissediyorsunuz?
Çok heyecanlı.
Ben 43 yıllık evliyim. Hiçbir akşam unutmadım ne evlilik yıl dönümünü ne doğum gününü. Hadi doğum günü kutlu olsun. İyi ki doğdun. Şey verir misin biraz?
Neşat kolumda işler saat. Ben Neşat'ı görmeden duramam yarım saat. Aman nerede nerede? Akşam düştüm derde. Almam diyen annen yazsın kara yerde.
Kızın adı Hatice, elim üstünde hece. Unuttum sanma yarim, aklımdasın her gece.
İyi ki doğdun
Evet.
Dur, bir dakika, kız dur. Dur.
Öyle şey olmaz.
Bir göz göze gelsenize be ya. Birbirinize bakın. Dur. Göz göze gel.
Çok teşekkür ederim valla.
Hocam tek taş mı?
Ha.
Tek taş mı?
Evet.
Evet hocam, gördüğünüz gibi bir tane tek taş yengeme hediye ediyor.
Nerede?
Doğum günü hediyesi olarak. Hediyeler çok.
Arkadaşlar, ben çok fakir okudum. Öğretmenim, emekli öğretmen. 20 yıl oldu da. Çok fakir okudum. Veremedim. Sevgimi hep kalbime gömdüm. Çam sakızı çoban armağanı. Eşimi tavlamak için yapıyorum onu. 43 yıllık nişanlıyız. Daha düğün yapamadık yani tam düğünü. Neyse bu akşam bir nişan yüzüğü daha takayım ona.
Helal, helal olsun.
Bakalım verecek.
Hocam akşama nereye gidiyorsun?
Hocam böyle olmaz ama balayına da balayına da.
Mirası alınca beni götürecekmiş Hawaii adalarına.
Öteki parmağı takalım.
Aa hocam öbürküne tak, öbürküne.
Öbürküne bir dakika.
Ucuzunu almış parmağına.
Hatice abla hoca da tek taş olmayana verebilirsin.
Her şey.
Neşet Hoca takıyor. Hatice abla.
Ha, teşekkür ederim.
Hatice abla ellerim titriyor.
Dur bak.
Şunu yedir eşine.
Bir.
Hadi hadi.
Ne kadar ince.
Ova.
Ay bir çatal bulamadınız mı?
Alkış yok mu lan?
Bir.
Nereden bulayım çatalı?
Bir. Bir. Evet. Değerli misafirlerimiz.
3 yıl oldu kurulalı derneğimiz. 3 yıldır adım adım sizlerle hep beraber yürüyerek bugün kendimize ait Bandırma engelli ve engelli ailelerine ait, yani tüm Bandırma'nın ailelerini kapsayacak çadır kafemizde ilk yeni yılımızı kutluyoruz. Bu yeni yıl tüm Bandırma'ya ve Bandırma'da yaşayan biz engelli ailelerine mutluluk, huzur ve sağlık getirmesini diliyorum. İyi ki varsınız, hoş geldiniz arkadaşlar. Dediğim gibi adım adım yürüyerek bu noktaya kadar geldik. Bu çadır kafemiz bugün derneğimizin vücut olarak kendini gösterdiği, fiziki yapı olarak kendini gösterdiği bir yer. Ve bugün burada iyi eğlenceler diliyorum hepinize. Hepiniz iyi ki varsınız.